Sosyal medyanın yükselişiyle birlikte yetenekli birçok kişi kendini dünyaya duyurma fırsatı yakaladı. Bu yeteneklerden biri de müzisyen ve TikTok yayıncısı olarak tanınan Enes Cinpolat. Osmaniye'nin gizemli sokaklarından TikTok'un 2 milyon takipçisine ulaşan popüler bir fenomen haline gelen Enes Cinpolat'ın başarı hikayesine gelin birlikte göz atalım.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Son, 2, 3, şimdi.
Enes 1989 yılında Osmaniye'de doğmuştur. 1.72 santim boyunda, 75 kilodur. Güler Cinpolat ile evli olan Enes'in bu evlilikten Mehmet Emin ve Öykü ismini verdikleri iki evladı bulunmaktadır. Enes Cinpolat'ın eğitim hayatıyla ilgili detaylı bilgi bulunmamaktadır. Osmaniye'de doğup büyüdüğü ve eğitimine burada başladığı bilinse de hangi okullarda okuduğu veya mezun olup olmadığı konusunda kesin bir bilgi bulamadım. TikTok platformunun yanı sıra 2022 yılında YouTube'a da başlayan Enes kanalında dans, müzik, kışkırtma, pusu gibi videolar yüklemektedir ve yüklediği her video yaklaşık 1 milyondan fazla görüntülenmektedir. Sefa Kındır ve Mami Emen ile eskilerden gelen arkadaşlıkları vardır ve YouTube için ortak videolar çekmektedirler.
Sen de bak. Sen bak. Ben görmüyorum. Bak ben önüme bakıyorum. Sefa. Sefa sus sus. Sus. Bana bak. Sus. Bir dakika bak. Bak bakıyorum. Sen sus.
İmam arabası gelmiş ön.
Arabanın önü sürüyor. Arkaya arkaya. Vallahi buldum.
Genç yaşlardan itibaren müziğe olan ilgisiyle dikkatleri üzerine çeken Enes, henüz çocukken ailesiyle birlikte gittiği düğünlerde dans etme ve şarkı söyleme tutkusu onun müziğe olan bağlılığının ilk işaretlerini veriyordu.
Eğlenceli ve neşeli kişiliği çevresinde her zaman dikkat çekici olmasını sağlamıştı. Enes Cinpolat sosyal medyanın gücünü keşfettiğinde TikTok videoları paylaşmaya başladı. Özellikle düğün ve dans konularında eğlence içerikler oluşturarak kısa bir sürede binlerce takipçi kazanmayı başardı.
Tahtaya. Bebesi takıldı tahtaya. Vay. Aynura veriyor sesi. Haydi görüşürüz aşkım pazartesi.
Bu başarı onu daha da motive ederek özgün dans rutinleri ve canlı performanslar sergilemesine sebep oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Enes Cinpolat'ın hayatına elimizden geldiği kadarıyla göz attık. Araştırmamı istediğiniz isimleri yorumlarda belirtirseniz video yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Geliyor geliyor. Yav he he anlat anlat. Yav he he anlat anlat. Yav he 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 anlat anlat. At yalalı.